Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Güzel bir hafta başlangıcı yapalım dedim. Özellikle haftaya böyle çok kolay ve çok zarif duran örneklerden bir tanesini uygulayalım dedim. Bilinen haroşalı zikzaklı modellerde aslında en kolayıdır. Yani yelek örneklerindeki en kolay modellerden bir tanesidir diyebilirim. İster ince bir angora ile, isterseniz daha kalın bir yünle çalışın, hepsiyle gerçekten muhteşem duruyor. Şimdi örneğimizin ilmek sayısına gelecek olursak öncelikle şöylelikle göstermek istiyorum. Şimdi modelimiz kahve çatlaklı, aralarda ara desen olarak kahve çatlağı kullandığımız güzel bir zikzak modeli. Şu şekilde örnek hesaplanır. Kahve çatlağı artı bir desen toplam 18 ilmekten oluşuyor. Yani 18 ve 18'in katları şeklinde ilmek sayınızı attığınızda sonuna yine kahve çatlağıyla biteceği için 3 tane ilmek ekliyoruz ve en son 2 adet de kenar ilmeği. Ben sizlere tek desen çalışacağım için toplam 23 adet ilmek atıyorum. Şimdi bu tarz modellerde genelde kıvrılmayan, böyle diş diş duran güzel bir başlama tekniği vardır. Özellikle bu modelde onu da sizlere göstermek istiyorum. Genelde ipi iki kat yapılır. Bir önden bir de arkadan olacak şekilde ilmek atılır arkadaşlar. Bunun için şöyle kısaca göstermek istiyorum. İpinizi mutlaka iki kat yapmanızı tavsiye ediyorum. Zaten bu tarz örneklerde iki kat başlama güzel oluyor ama isterseniz yine tek katta başlayabilirsiniz. Öncelikle normal bir tane ilmeğimi atıyorum. Her zaman attığım gibi. Şöyle hafif çektiriyorum ipimi ve elimle tutuyorum arkadaşlar. Şimdi tam bildiğimizin zıttını yapacağız. Böyle ipimizi üstten değil de parmağımızı bu ipin altından alıyoruz. Bakın şu ara boşluktan tam da şöyle durduğunda bakın buradaki ara boşluktan batarak ilmek oluşturuyoruz. Bir tanesini önden, bir tanesini de arkadan olarak tabir edebiliriz. Böyle arkadan alarak ilmek atıyoruz. Güzel, böyle boncuk boncuk duran güzel bir teknik oluyor. Bir tanesini önden, diğerini bu şekilde arkadan. Bir tane önden, bir tane de bakın bu şekilde arkadan. Böylelikle ilmeklerimizi oluşturalım. Dediğim gibi desenimiz 18 artı bir tane kahve çatlağı 21, 2 de kenar ilmeğiyle toplam 23 adet ilmek atıyoruz. Lastik çalışması yapmıyoruz ve ön yüzden örneğimizin birinci kurulum sırasını başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlk 3 tane ilmekte kahve çatlağımızı yapacağız. Yani düz örgü öreceğim için ipimi arkaya aldım. Buradaki 3. ilmeği diğer öndeki 2 ilmeğin üzerinden boşluğa bırakacağım.
Kalan 2 tane düz ilmeğimin birincisini düz, tam ortasına bir tane ilmek artıracağım ve bir tane daha düz öreceğim. Buradan sonra hemen örneğin kurulumuna başlıyorum. Bir tane ilmek artırarak başlıyoruz. Örneğim yani ana desenim toplam 15 ilmekten oluşuyor. 6 tanesini ters örgü olarak örüyoruz. İlmek artırdıktan sonra 6 ters ilmek. Ve sıradaki 3 adet ilmeğin üçünü birlikte ters alıp kesiyoruz. Tekrar buraya da sol kanada da yani 6 tane ilmeğiniz kalacak. 6'sını da ters olarak çalışıyoruz. Yani 15 ilmekten oluşan modelimiz için bahsediyorum. Ve ilmek atıyoruz. Ortada kestiğimiz ilmekleri başta atarak tamamlamış oluyoruz. Dediğim gibi bunu tekrar ederek örneğimizi oluşturuyoruz. Sonuna da geldiğimizde yine kahve çatlağımızla bitiriyoruz. Üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden boşluğa bırakıyoruz. Bir düz ör, bir ilmek arttır, bir düz ör ve kenar ilmeği. Birinci kurulum sıramızı yaptık. Geldik tersine örneğin ikinci sırasına. Baştan sona hepsini ters örgü olarak örüyoruz. Sadece örneği ön yüzden kuruyoruz arkadaşlar. Tersine gelen sıralarda baştan sona ters olarak çalışıyoruz bütün ilmeklerimizi. Kahve çatlağının yanında da ilmek olmadığı için tamamını orada da ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördüm. İkinci sıramızı bitirmiş oldum. Geldik ön yüzdeki üçüncü sıramıza. Kenar ilmeğimizden sonra kahve çatlağımız var. Bu sırada işlem yapmayacağımız için üçünü de düz olarak örüyorum. İlmek artırdım. Bu defa düz örgüye geçiyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5, 6 tane düz ilmek örüyoruz. Aynı ters örgüde yaptığımız gibi burada bir üçlü kesim yapacağız. 6 düzden sonra birinci ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ikisini alttan batıp sağ tarafa keser gibi kesiyorum. Örmeden aldığımı da üzerinden boşluğa bırakıyorum.
Yine desenimize ait toplam 6 tane ilmeğimiz var. 3, 4, 5 ve artırmayla 6. Aynı noktaya bir artırma daha yapıyorum ve desenimin sonundaki ara örneğimi 3 düz olarak örüp örneğimizin 3. kurulum sırasını bitiriyoruz ve son kez örneğimizin tersine 4. sıramıza döndüğümüzde ikinci sırada yaptığım gibi baştan sona ters olarak örüyorum ve örneğimizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit bir model, sürekli kendini tekrar eden en kolay yelek örneklerinden bir tanesidir. Ve istediğiniz her kalınlıkta bir yünle çalışabilirsiniz. Tabii ki sadece çeyizlik yeleklerde değil, bebek örgülerinde, bebek elbiselerinde yine bu modeli uygulayabilirsiniz. Buradan sonra tersini de bitirdikten sonra örneğin ön yüzüne döndüğümüzde bir kez daha birlikte birinci sıramızı dilerseniz tekrar edelim. Kenar ilmeğimden sonra 3 tane düz ilmeğimiz var. Bunların üçünde kahve çatlağını yapacağız. Yani 3. ilmeği ikisinin üzerinden boşluğa bıraktım, sabitledim. Bir tane düz örüyorum. Birincisini ortaya bir ilmek atıyorum ve aynı şekilde bunu da düz olarak örüyorum. Hemen yanına artırma yaparak modele başlıyoruz. Örneğimize önce arttırdık. Oraları kaçırmayın arkadaşlar. Sürekli sayılarınızı sayın. 6 adet ters ilmeği öreceğiz. 6 ters ilmekten sonra 3 tane ilmeği haroşa ördüğümüz zaman bu şekilde üçünü birlikte alarak kesiyoruz. Düz ördüğümüz zaman da yine gösterdiğim gibi çalışıyoruz. Üçünü kestim. Yine 6 adet ters ilmeğimizi örüp hemen ilmeğimi arttırıyorum. Yine 3. ilmeği 2 ilmeğin üzerinden boşluğa bırakıp bir düz, bir dola, bir düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de örüp bu şekilde birinci kurulum sıramızı tekrar etmiş oluyoruz. Örneğimizin tamamı da bu şekilde. Ben angora yünle çalıştım. Ama dediğim gibi elimde ördüğüm, sizlere gösterdiğim tarzda bir yünle çalıştığınızda model kendini çok daha çabuk atıyor. Çünkü çok kolay. Sürekli tekrar ederek uyguluyoruz. Başlangıçtaki başlangıç noktası da, yani ilmek atması da gerçekten çok zarif duruyor. Asla kıvrılma yapmıyor ve daha kaba duruyor. Bunu lastik istemediğinizdeki tüm örneklerde uygulayabilirsiniz. Zaten tersinde işlem yapmadan örneği ön yüzdeki iki kurulum sırasıyla bitirmiş oluyoruz. Bana en çok gelen Instagram'daki soru şiş numaralarımla alakalı. Gerçekten buna çok fazla önemli olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle el ayarınıza göre bir kalınlıkta tercih edin. Ama ben özellikle bakın şöyle ayarlanabilir misina olduğu için bir tarafını 2,5, diğer tarafını 3 numara. Çok sıkı ördüğüm yönünü kalın 3 numarayla örüyorum. Daha salaş ördüğüm kısmını da 2,5 numarayla örüp ona göre dengeliyorum. Genelde düz haroşa ördüğüm yeri çok sıkıyorum. Önden kurduğum desen yerinde sıkmadığım için tersinde kalını, önde ince şişimi kullanıyorum. Bu tabii ki el ayarına uygun olacak bir şekilde sizler de uygulayabilirsiniz. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.